Oha dersen ölersin. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. 3 kere oha deme hakkım var. Videolar izleyeceğiz. 3 kere oha dersen video biter. İlki demlikle başlıyoruz. İyiymiş bayağı bu. Türkiye'de olabilir mi acaba? İkinci videomuzda. Ah lan. Neyse tamam, o yani ilginç gözüküyor. Çok <laughs> la dayanamıyorum diyeceğim şimdi daha baştan. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bu abimiz de bir camı ortadan... Ne? Nasıl olabiliyor bu be? <laughs> Tamam, şimdi bu bir uçurtmaymış arkadaşlar. Ne kadar büyük yani. Oha yani ilk hakkımı harcadım video başından ama ne yapayım? Lan ne? Adam paraşütle uçarken geldi yanına oturdu. Bu nasıl bir profesyonellik? Bu gördüğünüz gibi buzdan bir şeymiş. Ve suyun içinde kayboluyor. Kılıç. İlginç. Bunlar ne? Aa, öyle dondu. Yani bu beni pek şaşırtmadı ama şey. Aa, şeye benzedi lan bu. Siz getirin adını, getiremedim. Çocuk bir uzay üstünde. Ha, efektmiş. Ben de diyorum. <laughs> Nasıl oluyor? Aa, bu filmlerde olur ya arkadaşlar, böyle bu sesle beraber bir şeyler uçar gider böyle. Ne kadar fazla var yalnız. Bura nereymiş acaba? Bu adam da balonları atıyor. Aa, balonun ağır çekim videosu. Ben bunu shorts'ta yapmıştım. Çok iyi. Bu da manyetikmiş. O nasıl oluyor be? Bir şeyler çıkıyor bakın orada, gördünüz mü? İlginç gözüküyor. Bu da boya kavlatma sıvısıymış. Boyayı kavlatıyormuş hemen. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Buna demem oha falan. Şu ana kadar bir kere oha dedik. 3 kere dersem video bitiyor arkadaşlar. Oo, tavanı boyama makinesi. 3D yazıcı gibi tavanı boyuyor. Çok iyiymiş bu. Bu ablamız da buzun içinde. Buz kırıldı. Ne? Ne kadar soğuksa demek ki içerisi. Bak bir anda çatlıyor, gördünüz mü? Çok iyiymiş be. Bu da çikolata hilesiymiş. Sınırsız çikolata hilesi. Aa. Gerçekten nereye gitti? Bir tane fazladan arttı ama çikolata hala aynı boyutta. Çok ilginç. Aa, kum saati çok iyi değil mi ya? Vallahi ben de böyle bir şey almak istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Ama çok pahalıdır bunlar <laughs> tabii ki. Aa, kum fırtınası mı? Hayır lan, onların hepsi kuşmuş. Ne?
Diyeceğim şimdi diyemiyorum. Yani yuh diyeyim hadi. Bu adam bir dondurmacıymış. Kardeşim kimse Maraş dondurması gibi yapamaz. Hayır, buna tabii ki de şaşırmayacağım ya. Bu ne? Berbat. Tramvayda gidiyormuş abimiz. Lan. O... Diyecektim az da. Ne kadar yakınmış eve. Yuh. Burada da ışık. Yani yok, bu göz şeyi. Buna oha demem. Maalesef. Ama insan bir garip oluyor. Bu adamlar bunu Türkiye'de de çok yapan vardı. Benim arkadaşlarım da yapmıştı. Işık gösterisi, drone gösterisiymiş. Ama Türkiye'de de yapılmıştı bu. Türkiye'nin 100. yılında. Çok iyi gözüküyor. Ne? Ne kadar fazla hareket yapabiliyormuş. Bu adam da zıplıyor. Oha! <laughs> İkinci oha'mı da söyledim. Adamın şapka düşüyor, geri geliyor. Nasıl olabiliyor bu? Bu da böyle hızlıca vurma şeyi de. Ne kadar fazla toz çıkıyor arabadan. Ve ondan sonra onları şeyle alıyor. Çok rahatlatıcı video. Bu oha denecek bir video değil de. Bu adam da <laughs> nasıl alıyor? Püp diye çekti içine. Burası bir ırmak mı? Ne kadar su pürüzsüz yalnız, fark ettiniz mi? Sanki altında su yokmuş gibi. Türkiye'de de böyle bir yer vardı. Bu da bloklardan, Legolardan astronot makinesi yapıyormuş. Astronot makinesi ne ya? Üf. Bilmiyorum arkadaşlar. Özür dilerim. <laughs> Bu nasıl bir tabloymuş be? Dönüyor mu falan. Burada da güneş mi o ne? Anlamadım. O neyin yansıması? Çözemedim valla. Ha, güneşin denize yansıması. Okey, tamam. O ne be? Gerçek hayatta. Bunu anlamadım arkadaşlar. Tencerenin içine bir şey döküyor ve tüm pisliği alıyor. Yuh, çok iyiymiş. Hepimizin evine, annesine bundan <laughs> lazım valla. Şuna bak, hala temizliyor neredeyse. Bu adam da atlı bisikletleri. <laughs> Atlı bisiklet ne kardeşim ya, Allah aşkına. Ama ilginç gözüküyormuş. Ne? Kar nasıl yanıyor be? Bunu nasıl yapabiliyorlar? Bildiğin karı yakıyor adam şu an. E kar erimiyor ama. Çok garipmiş.
Aa, balık havada lan. Balık yüzmüyor ki havada. Balık unuttu suda olmayı. Bu nasıl oluyor be? Bunu bilenler yoruma yazsın nasıl olduğunu arkadaşlar. Bu abimiz de bir sanat icra ediyor. Çok güzel gözüküyor yalnız. Bildiğin logo yaptı. Magic. Magic diye okunuyor. Magic diye yazılıyor. Bu adam da... Oh! Lan ağzımdan kaçırıyordum. Vallahi demedim arkadaşlar. Nasıl yaptı hareketi ya? Bu balıklarda sadece tek bir ördek var, onu takip ediyorlar. İşte sürü psikolojisi bu arkadaşlar. Yuh, balıklar kafayı yemiş. Aa, <laughs> ineğin üstüne resim çizmişler. Ya oğlum neler yapıyorsunuz ya? Bu teyzemiz de 75 yaşındaymış ama yaptığı hareketlere bak. Tövbeler olsun. Teyzeciğim, ne yapıyorsun? <laughs> Bu da bir arabaymış arkadaşlar. Bu nasıl araba ya? Mermi geçirmez arabaymış. Çok garip. Vay be. Ama gerçekten de mermi geçirmez. İki tane de boynuz var önünde. Aa, bunu görmüştüm ben, evet. Çok güzel. Adamlar otomatik <laughs> sistem gibi yapmış. Hem taşlara da zarar gelmiyor. Kolayca taşıyorlar. Bu ne? Anlayamadım bunun ne olduğunu. Anlayanlar yoruma yazsın arkadaşlar. Çözemedim yani ne olduğunu. Ne? O bir robot mu? Gerçek insan mı? Gerçek insansa ve öyle yürüyorsa? G? Oha!